Merhabalar, bugün Hakan Türkçapar'ın Depresyondan Çıkış Yolu adlı kitabını ele almaya çalışacağız. Genel, genel olarak bir tanıtımını yapmaya çalışacağız. Diğer videolarımızda zaten ayrıntılı şekilde ele almıştık. Öncelikle yine tekrardan Hakan Türkçapar ile ilgili bilgiler verelim. Hakan Hoca Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunudur. Uzmanlığını psikiyatri alanında yapmıştır. Daha sonrasında Amerika'da akılcı duygusalcı terapi üzerine eğitimler almış. Bu alanda kendisini geliştirmiştir. Ülkemize geldikten sonra bilişsel davranışçı terapi üzerine farklı sertifikasyonlarla ilerleyerek oradan sertifiyeler almıştır. Bunun üzerine geliştirdiği kendine özgü metotlar da bulunuyor. Depresyondan Çıkış Yolu adlı eserinde de zaten kendi oluşturduğu metotlardan bazılarından bahsediyor. Etkinlik yönetimi gibi bunlardan bahsediyor. Kitap üzerine konuşacak olursak, kitabımızda genel, genel olarak depresyon nedir? Depresyonun tanı kriterleri nelerdir? Depresyondan kurtulmanın yöntemleri nelerdir? Buna değiniyor ve iyilik haline değiniyor. Şimdi istersen başlayalım Ahmet. Depresyon tanı kriterleri ve depresyonun ne olduğuyla başlayabiliriz.
Aslında depresyonun e, kelime anlamında da çökme anlamına geliyor. Buradan aslında şunları da söyleyebiliriz. E, kişideki çökmek dediğimiz zaman aklına ne gelir senin?
Yani çökkünlük, mutsuzluk, huzursuzluk olabilir.
Evet, harekete geçmemek, e, hep böyle yatakta kalmak, e, uyku problemleri yaşamak, isteksizlik olmak, iştahsız ya da iştah problemleri yaşamak.
Evet.
E, birçok problemler e, depresyonla beraber e, yaşanabilir, görülebilir.
Yaşanabiliyor.
E, depresyon tanı kriterleri dedin. Tanı kriterlerini aslında ölçen iki tane kurum var. Birisi e, Dünya Sağlık Örgütü'nün oluşturduğu I C D denen, bir diğeri de D S M, yani Amerika'nın oluşturmuş olduğu bir e, kurum, kuruluşların oluşturduğu bir teknikler ve açıklamalar var.
Dünya Sağlık Örgütü'nün, hmm, Amerika Psikiyatri Derneği'nin D S M beş.
E, bunlar tanı kriterlerini belirliyor. E, burada az önce benim bahsetmiş olduğum aslında bu, e, isteksizlik gibi durumları bu tanı kriterleri üzerinden ben ele alarak söylemiş oldum.
Evet, onların belirtme.
Burada depresyonu nasıl aşabiliriz konusuna değinmek gerekirse, depresyonun, e, bir böyle dedik ya, çökkünlük dedik. Çökkünlüğü aslında yıkarsan, yani çökkünlükten kurtulursan depresyondan da kurtulursun anlamına gelebilir. Yani, e, bir harekete geçmenin, e, gerektiğinden bahsediyor. Harekete geçmekten bahsetmem gerekirse de, örnek vermem gerekirse de, Kişi e, kendisinin mutlu olabileceği aktivitelerde bulunması gerekiyor.
Farklı hobiler edinebilir.
Ayrıca kişilerde depresyonda e, olumsuz otomatik düşüncelerden bahsediliyor.
Evet.
Bu olumsuz otomatik düşünceleri de e, kitabımızda da açıklanan aslında depresyonu iyice açıklayan bilişsel davranışçı terapinin bir tekniği ya da bir açıklamasıdır otomatik düşünceler.
Evet.
Kişinin e, kendisinin oluşturduğu e, kalıp yargılardır.
Kendi zihninde oluşturduğu ön yargılar olarak da söyleyebiliriz.
İşte aynen öyle. Mesela örneğin ben e, dışarı çıkamam ya da yadırgarlar, mutsuz olurum gibi böyle bir kalıp bir yargıyı kırabilmek aslında e, otomatik düşünceyi ortadan kaldırmak anlamına gelebilir.
Beni yadırgarlar. Evet. Otomatik düşünceyi yenebilmek.
İşte bunun e, adım adım gerçekleşeceğinden bahsediyor. Bir anda e, depresyondan kurtulmayı beklemek aslında yanlıştır. Niye? Zaten depresyonun çözümüne e, ulaşabilmek için önce çok ağır olan hastalarda ilaç tedavisi kullanılırken e, bir yandan da psikoterapi yöntemleri kullanılarak aslında iki yönlü de ile şey sağlık açısından ele alınıyor.
Evet, psikoterapi. Evet, çünkü sosyal yönden de bir depresif durum gerçekleşiyor. Bunun da üstesinden gelebilmek için psikoterapi gerekiyor diyor.
Evet, öyle. Ee, bu düşüncelerden kurtulabilmenin işte adım adım gerçekleşeceğinden bahsediyor. Ayrıca depresyondan e, kurtulma yönlerinden birisi de sosyal bağların kuvvetlenmesidir. E, sosyal bağlardaki e, insan ilişkilerinin gelişerek, iyi ilişkiler kurarak aslında bir nevi depresyondan e, kurtulunabilir.
Yani sosyalleşmenin depresyonu depresyon üzerinde olumlu bir etkisinin olduğunu söylüyor genel olarak.
Evet, evet. Öyle. Kitapta da şunlardan değiniyor. Bu depresyonu ele alırken de e, oluşturmuş olduğu boş sayfalar var kitapta. E, etkinlik çizelgeleri var.
Evet.
E, sonra birçok da öneride bulunuyor.
Günlük yaşantısını ele aldığı.
Günlük yaşantısını da ele alıyor ve birçok da e, aktivite, hani harekete geçme manasında birçok maddelerle örnekler veriyor.
Hmm. Evet.
Gerçekten e, bu konuda kitap e, çok el kitabı zaten yardımcı olunabilecek bir kitap. Psikoloji açısından da ele aldığımızda kitapta hem bilgileri öğrenmiş oluyoruz, hem depresyonun ne olduğunu, nasıl o, e, geliştiğini
Bilgilendirici bir kitap genel olarak.
ve nasıl bu yoldan çıkabileceğimizi, depresyondan kurtulabileceğimizi bize e, anlatması açısından e, yararlı bir kitap. Evet, e, genel olarak Depresyondan Çıkış Yolu kitabını e, bahsetmiş olduk.
Evet.
İlerleyen videolarda oynatma listesinde daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Teşekkürler.